Merhaba, ben Kurşun Kalem Eğitim Koçluk ve Danışmanlık'tan Ceren Çiçek. Bu videoda koçluktan bahsedeceğiz. Genelde bilgilendirme videoları bir şeyin ne olduğunu anlatmak üzerine yapılır. Bir profesyonel koç olarak deneyimim koçlukla ilgili ciddi yanlış algılamalar olduğunu gösterince ben de Koç Kim Değildir'i anlatmaya karar verdim. Tabii ki videonun devamında koçun kim olduğu bilgisi de yer alacak. Algıdaki karmaşayı netleştirmek üzere kendi deneyimlerimle limitli kalmayıp diğer koç arkadaşlarımın da görüşlerini aldım. Koçluk mesleğinin nasıl farklı algılanmalarıyla karşılaştıklarını sordum. Haydi başlayalım. Koç kim değildir? Bebek sahilde sizinle yürüyüş yapan kişi koç değildir. Koçlar beceri ve davranış değişimini hedefler. Sohbet formatında seanslarla çalışırlar. Birlikte yürüyüşe çıkmazlar. Koç, akıl veren, çözümü bulan kişi de değildir. Danışan kendi çözümünü yaratır. Bu çerçeveden bakacak olursak koç, çareler üreten ya da tavsiyelerde bulunan kişi de değildir. Mesela koçun elinde sihirli değnek de yoktur. Hemencecik bir iki seansta tüm hayatınızı değiştirecek kişi de değildir koç. Eyleme geçip farklı sonuçlara ulaşmak danışanın elindedir. Psikolojik problemlerinizi çözecek kişi de değildir koç. Koç, bugününüz ve yarınınız ile ilgilenir. Geçmiş ile ilgili sorunlar psikologların uzmanlık alanıdır. Ve biz asıl ihtiyacın psikolojik bir konuda olduğunu fark edersek danışanımızı hemen bir psikoloğa yönlendiririz. Dert ortağı da değildir koç. Çok iyi dinleyicidir ama her türlü derdinizi dinlemek için değil, koçluk yaptığı konuyu ve sizi anlamak için dinler. Eyleme geçecek kişi de değildir koç. Eyleme geçmek danışanın sorumluluğundadır. Koç, eyleme geçmek için motive eder ve takip eder. Bir de koç mentor de değildir. Mentörlük, konusunda deneyimli kişinin aynı yolda yürüyecek kişiye rol model olarak deneyimini paylaşmasıdır. Mentörlük daha uzun bir süreci içerir.
Ve koç danışman da değildir. Danışman teşhiste bulunup çözümler üreten kişidir. Daha önce de konuştuğumuz gibi koçlukta çözüm koça değil danışana aittir. Her ikisinde de birlikte çalışılan kişiye Türkçemizde danışan denmesi, koçluğun danışmanlıkla karışmasının nedenlerinden biri olabilir. İngilizce koç ile çalışan kişiye koç denirken Türkçe'de özel bir tanımlama yok. Koç sözcüğü İngilizce şehirler arası taşımacılıkta kullanılan bir otobüs modeli olan koçtan geliyor. Bir yerden bir yere taşıyan anlamında. Yani koç, insanı bir yerden istediği yere taşıyan kişidir. Her şeyden önce eğitimlerini tamamlamış, sertifikalı uzman koçlarla çalışılmalıdır. Bir diğer önemli konu ise danışanın koçluk için hazır olmasıdır. Performansını arttırmak için tüm içtenliğiyle bir koç ile çalışmaya, seanslara zaman ve bütçe ayırmaya, daha önemlisi bu yolda eyleme geçmeye hazır olmalı. Koçluk bir süreç ve bu sürecin etkin olabilmesi için danışanın süreci bilmesi, buna hazır olması, dahası koçu ile kimyasının tutması önemlidir. Bu nedenle öncelikle bir kimya seansı yapılarak koç ve danışan tanışır. Koç danışana süreci, danışan koçuna neden koçluğa ihtiyaç duyduğunu anlatır. Dahası iki yetişkin birey olarak kimyalarının tutup tutmadığına bakarlar. Bu aşama her iki taraf için de uygunsa seanslara başlanır. Seans süresi, seans adedi, seanslar arasındaki süre ihtiyaca göre değişir. Koç ve danışan bu konularda birlikte karar verirler. Fikir vermek için ortalama bir koçluk seansı 45-60 dakika arasındadır. Eyleme geçme fırsatını danışana verebilmek için seanslar arasında minimum bir hafta süre bırakılması önerilir. Koçlukta temel hedef performansı en üst seviyeye çıkarmaktır. Koçlukla ilgili çok sevdiğim bir formül var. Performans eşittir potansiyel eksi parazit. Koçlukta biz parazitleri ayıklayarak potansiyelden maksimumda faydalanmayı, performansı yükseltmeyi hedefleriz. Yani ne kadar az parazit, o kadar çok performans.
Peki bunu nasıl mı yaparız? Öncelikle amacımız danışanın farkındalığını sağlamaktır. Danışan kendini fark ederken biz de onu derinden tanımaya çalışırız. Bunun için güçlü sorular sorarız. Sorularımızla danışanın derin düşünmesini sağlarken onu etkin dinlemeye odaklanırız. Sadece söylediklerini değil, söylemediklerini de duymaya çalışırız. Koç diliyle söyleyecek olursam onda ve anda kalırız. Merkezde danışan vardır, duyduklarımızı yansıtırız, danışmanımızın konusuyla ilgili çareler bulmasını sağlarız. Sonrasında da çareleri içinde hangisini ya da hangilerini uygulayacağına karar vererek eyleme geçmesini motive ederiz. Daha önce konuştuğumuz gibi çareler danışana aittir. Eyleme geçmek de danışanın sorumluluğundadır. Koç, profesyonelliğiyle ona eşlik eder. Onu eleştirmez, yargılamaz. ICF'in koçluk tanımı tüm konuştuklarımızı çok güzel özetliyor. Koçluk, kişilerin potansiyellerine ulaşmaları için ilham veren, düşünce doğurucu, yaratıcı süreçteki yolculuktur. Kısacası danışan koçluk almaya kendi karar vermeli, kimyasının tuttuğu sertifikalı bir profesyonel koçu tercih etmeli, seanslarda kendi bulduğu çareler içinden uygulanabilir olanları kendi tercih etmeli, yani kendi çözümünü bulmalı ve bunu hayata geçirmeli. Tabii ki koçu da uzmanlığı ile bu yolculukta ona eşlik ederek hedefine ulaşması için onu motive eder. Videomu koçluk eğitimlerimi aldığım, pek çok ortak proje geliştirdiğimiz House of Human koçluk eğitim ve danışmanlık hizmetlerine teşekkür ederek bitirmek istiyorum. Koçluk yapmanın ötesinde koç olabilmek adına ilerlememde bana katkıları çok büyük. Sağlık ve mutlulukla kalın.